Hayırlı olsun, Allah utandırmasın inşallah.
Piyasaların merakla beklediği faiz kararı açıklandı. Şubat ayında faizi 50 baz puan indiren Merkez Bankası, sıkılaştırma politikalarını uygulamaya devam ediyor. Haziran'da faizi %650 baz puan artışla %15'e çıkaran Merkez Bankası, son 7 toplantıda da yukarı yönlü adım attı.
Enflasyona mücadele etmek için
Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun açıklanan kararda Kasım ayında sınırlı bir artış kaydeden manşet enflasyon son enflasyon raporunda sunulan görünümle uyumlu seyretmektedir. Yurt içi talebin mevcut seviyesi, hizmet fiyatlarındaki katılık ve jeopolitik riskler enflasyon baskılarını canlı tutmaktadır. Öte yandan yakın döneme ilişkin göstergeler, parasal sıkılaştırmanın finansal koşullara yansımasıyla yurt içi talepteki dengelenmenin devam ettiğine işaret etmektedir. Kurul, enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarında sınırlı bir iyileşmenin başladığını da değerlendirmektedir. Dış finansman koşullarındaki belirgin iyileşme, rezervlerde süregelen artış, talepteki dengelenmenin cari işlemler hesabına desteği ve Türk lirası varlıklara yurt içi ve yurt dışı talebin güçlenerek artması, döviz kuru istikrarı ve para politikasının etkinliğine güçlü katkıda bulunmaktadır. Bu çerçevede aylık enflasyonun ana eğilimindeki düşüş sürmektedir denildi.
tüm ekonomik birimlerimiz kollarını sıvamış.
Yılın son toplantısını yapan Merkez Bankası Para Politikası Kurulu, politika faizini 250 baz puan arttırarak %42,5'e yükseltti. Kasım toplantısında politika faizi 500 baz puan arttırılarak %35'ten %40'a çıkarılmıştı.
Enflasyona mücadele edeceğiz.